Köyümüze ulaştık çok şükür. İsmi Mukangara. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Arkadaşlarımız bizden biraz daha önce geldiler. Köyün merkezindeyiz. Hatta şu küçük gölgelikler pazar kurulduğunda malların sergilendiği yer. Meraklı bakışlar tabii her zaman olduğu gibi var. Biz de birazdan çocuklara balon dağıtarak burada bir aktivitenin olduğunun fiili görüntüsünü sunmuş olacağız.
Karibu utaona
إن ربك هو ضل عن من الخاسرين.
basi hiyo dhana yenu mliokuwa mkimdhania Mola wenu mlezi.
أولات حمل فأيضعن حملهن.
Aha. Maşallah.
Nenda.
Asante. Karibuni. Karibuni.
أغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Mwenyezi Mungu amewapigia mfano enyi mliokufuru.
Ndiyo kheri ya mtu, ndio anakuja kupata amani.
Programımız devam ediyor. Katılım düşündüğümüzden daha iyi.
Kama hujanyenyekea Mola hakuna.
Bu köyde üç ay öncesine kadar bir tek Müslüman aile yokmuş.
Tumezuiwa kutupita ardhi na tulitoka
üç ay önce bir başka yerden buraya taşınan Müslüman bir aile olmuş ve tek onlar var.
alayhi salatu wassalam
Ve aynı zamanda iki tane kilise bu köyde.
wakati mwanadamu sema wa nini sasa damu ambaye atakuja damu katika dunia
Bu noktada sürekli kendime soruyorum. Burada bu kadar çalışmalar yapılmış, bölge Hristiyanlaştırılmış. Peki bütün bunlar olurken biz neredeydik?
mwanadamu huyu kujua kila ambacho sana.
Ne yapıyorduk? Neyle ilgileniyorduk? Hazırlıklarımızı tamamlamıştık ancak rahmetle geldik herhalde.
Sasa sisi sote ni wamoja, baba mmoja, mama mmoja, Adam alayhi wasalam.
Bir yağış başladı. O nedenle programımızı biraz erteledik. Şu anda hava açtı.
Allah, sisi sote ni wamoja.
Misafirlerimiz de geldi. İnşallah programımız birazdan başlayacak.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema wana wa mia moja chakula tutakuwa nacho za kuanza kuwa na wasiwasi ya kwamba toa kwa sababu ya chakula kuwepo, lakini kwa wanaohitaji mazingira haya ni wale ambao wamua bimana damu
Tabii şunu da söylemekte bir mahsur yok sanırım. Bu bölge tabir yerindeyse Tanzanya'nın Vatikan'ı konumunda. Yani Hristiyanların en güçlü olduğu bölge. Hatta özellikle Vatikan'dan destek alan bir bölge ki Papa'nın yardımcılarından bir tanesi Tanzanyalı. O nedenle buradaki çalışmalarımızın farklı bir anlamı var.
ni siwe Mkristo bimaana umeita kwamba wana wa Mukangara tunakutana mazingira haya,
Belki iğneyle kuyu kazacağız ama Allah'ın izniyle yapacağımız bütün buradaki yatırımlarla, çalışmalarla, izleyeceğimiz stratejilerle inanıyorum ki ben mesafe kat edeceğiz. İnanıyorum ki burada güzel şeyler yapacağız inşallah.
lakini kadhalika tunatambua hu. Kwa hiyo tusiwe wenye tukunjuke nyoyo kwa ajili ya nafsi zetu.
Programımız sonlandı. Davetlerimizi yaptık. Var mı dedik Müslüman olmak isteyen?
Naomba niulize swali.
Ize.
Olmadı.
Ujumbe wote tunaupokea tunashukuru.
Ama dedik ya surda bir gedik açmak istiyoruz.
Asante sana.
Vijana mna mpira.
Devam edeceğiz.
Je, akina mama na nini?
Fetihler kolay olmuyor. Özellikle gönül fethi çok çok daha zor.
Sawa.
Ama çalışmalarımız, akınlarımız, burada yapacağımız diğer programlarla inşallah belki bir sonraki sefere diyoruz.
Muone, unajua kwanza <laughs> sawa. Sasa nyinyi mlitaka mwezi.